Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Sizlere soracak olursanız bizler deyiz. Çok değerli izleyicilerim, ablalarım, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dertler verip dermanlar yapmasın, sen kapılarına bakmasın. Yüce Mevlam Yüce Allah'ım. Bugün de sizlerle arkadaşlarım şöyle görmüş olduğunuz gibi canlar yengemin bahçesine sarımsak dikeceğim. Onu da sizlere buradan bir videosunu çekip paylaşayım dedim değerli dostlarım. Eğer kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz köy hayatı için. Videolarımı bir de beğenip sonuna kadar izlemeyi unutmayınız reklamlarıyla birlikte. Reklamları sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum canlarım. Şöyle sizlerle işte ben de bugün sarımsak dikiyorum. Hepinize de buradan selamlar olsun tüm izleyicilerime, gönül dostlarıma, seksen birliğimize. Beni izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için Allah'ım hepinizden bir kere değil bin kere razı olsun. Sağ olun, var olun hepiniz. Hepinizi gerçekten çok seviyorum, ailem gibi görüyorum. Şöyle işte arkadaşlarım, biz de bugün yengemle geldik. Sarımsak dikiyorum. Şöyle şunları da dikelim de arkadaşlarım. Yengem zaten belli etmiş yerlerini. Diktiği yerleri, dikmediği yerlerini. Şöyle şu şekilde şunları komple dikeceğim ben buralara can dostlarım. Değerli sevgili YouTube ailem. Öyle yani işte canlar, köy hayatı böyle. Şöyle sizlere yakından bir göstereyim. Şöyle yengem görmüş olduğunuz gibi ıspanaklarını falan buraya dikmiş. Sizler de şöyle şurada dikerken videosunu çekeyim bir dedim, sizlere de paylaşayım dedim. Belki köy hayatı sevenler vardır diye arkadaşlarım. İşte şöyle buraları dikiyorum canlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şuralara dikilmemiş, yengem dikmemiş buralara. Buraları da bunları dikiyorum. Şöyle sok sok verelim arkadaşlarım. Can dostlarım. Şöyle görüyor musunuz? Tamamen hepsini sokuyorum şu şekilde. Şuralarda da sokulmayan, koyulmayan, dikilmeyen yerler var. Oraları da şöyle dikivereyim. Zaten bunları dikmek zor bir şey değil. Direkt içine bastıracaksınız. Giriyor zaten. Bir de yan tarafta inekler var. Onların gübrelerinden koymuştur belki yengem. Bilmiyorum. Koymuş da olabilir. Koymamış da olabilir. Gübreyi zaten fazla gerek olmuyor bunlarda canlar. İşte sizlere de bugün buradan bir vlog çekeyim, vlog hazırlayayım dedim. Ay, köye gelmişken burada bir sürü çekilecek şey oluyor. Burada ol-, olsam arkadaşlarım her bir sürü bir şeyler çekerim canlar. Vallahi gerçekten. Şöyle şuraya karşı tarafa geçeyim birazcık. Ay. Şuraları da basmayayım da. Heh. Şöyle dikeyim şuraları. Buraları sarımsak dikilecekmiş. Yengem öyle söyledi yani. Yengemin kardeşi var bir de bu, burada Mensur abla. Onunla bittikten sonra oturacağız. Geldiğimiz gibi yengeme sen içeri git yenge ben dikerim bunları dedim. Ben bunları dikiyorum işte arkadaşlarım öyle. Köy hayatı böyle bir şey. Sizlere de kendimi göstermek için kamerayı biraz kaldırayım. Karşı tarafa doğru. Çünkü çok küçük oldu böyle. Görünmüyorumdur belki şöyle. Sizlere de göstereyim kendimi.
Oy oy. Vallahi arkadaşlarım çok zor. Öyle işler. Şöyle direkt sokuvereceğiz. Şunları da. Köy hayatı karşıdan bakınca kolay gibi geliyor da yakınına gelince hiç öyle kolay bir şey değil yani. Uy, vallahi çok yoruldum. Yoruldum, yoruldum arkadaşlarım. Can dostlarım. Şu şekilde işte toprağında üstüne şöyle döküvereyim. Burası tamamdır artık böyle. Şunları da şöyle yumuşatalım birazcık. Şu soğanlar da şurada kalmış. Alt tarafta biraz daha. Sizleri de şöyle bir etrafı çekeyim gönül dostlarım. Yemeklerinizi, çaylarınızı, kahvelerinizi neyin içtiniz mi? İşte biz de arkadaşlar bugün yengeme geldik. Sizlere söylemiş olduğum gibi. Şuralarda aralarda bazılarında marul var herhalde. Geri kalan da şöyle ıspanak görmüş olduğunuz gibi. Şöyle değişik değişik otları var bir de yengemin. Şöyle şu taraftan geçeyim de ekinlere zarar vermeyeyim. Şuraya yengem pırasa gömmüş. Şöyle sizlere bir de inekleri göstereyim. Değerli dostlarım. Değerli kardeşlerim. Görüyor musunuz şu şekilde, gel. Sizler de gel kızım. Gel kara kız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarım inekler de geliyor bize doğru. Sizlere de şöyle bir çekip paylaşayım dedim hem. Görüyor musunuz arkadaşlarım ne güzeller maşallah, nazar değmesin. Şöyle baya sütlüye benziyorlar. Üç tane burada da. Şu şekilde. Görüyor musunuz arkadaşlarım, köy hayatı özleyenler için işte bir video olsun bu da dedim. Gel gel. Gel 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 kızım gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel kızım. Gelmiyor, görüyor musunuz arkadaşlarım? Korkuyorlar birazcık. Şöyle işte buralarda yerlerde falan da değişik değişik yine otlar var. Burası da yengemin arka, arka bahçesi. Şurası da ekmek evi. Şu şekilde. Bu da değişik bir ağaç. Şurada sizlere yazın çekip paylaşmıştım. Şurada şeftali falan vardı. İşte şeftali ağaçlarını da sizlere yaklaştırıp göstereyim şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada geri kalanlarda burada domates falan vardı. Biber vardı. Kabak vardı işte. Onlar da kurumuş buralarda yerlerinde. Hem biz buraya geçmiş olsuna geldik. Başınız sağ olsuna yani. Yengemin oğlu vefat etti. Onun için can dostlarım. Evlat acısı gerçekten çok zor. Şöyle burada da yengem kabağını kurutmuş. Şimdi tohumluk mu ayırdı bilmiyorum. İçinde bir şey de yemiş olabilir belki. Şöyle ileride bir kedi var. Pis, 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 pis. Gördünüz mü arkadaşlarım kediyi? Bize doğru bakıyor. Sizler için şöyle yaklaştırıp bir göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi işte buralarda. Burası da yengemin arka bahçesi. Sizler de öbür tarafa dolanalım. Burada faydalı otlardan var ama adlarını bilmiyorum bunların. Yengemin bahçesinde çok faydalı otlar oluyor. Şunlar normal çiçekte. Şurada bir tane hatta kabak kalmış, yengemin hala kurumamış. Görmüş olduğunuz gibi. Köy hayatı gerçekten çok güzel.
Şöyle bizim de arka bahçemizde vardı önceden böyle biraz şeyler. Şunlar da görmüş olduğunuz gibi değişik bir şeyler. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Sonra şurada görmüş olduğunuz gibi şu ilerideki sizler de biliyorsunuz zaten yazın sizler için de çekmiştim bir vişne ağacı bu da. Şurada yine değişik bir çiçek var. Yengem bahçesi işte böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi canlar. Yine döndük dolaştık aynı yere geldik. Şu neydi? Şunlar maydanoz herhalde yengem. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım? Değişik şuralarda çiçekler var biraz. Şurada ceviz ağacı yengemin. Köy hayatı böyle bir şey işte. Sizlere de şöyle yine buradan bir inekleri göstereyim. Şöyle arkadaşlarım görüyor musunuz? Ne güzeller maşallah. Nazar değmesin. İnşallah. Şöyle şurada soğanlar var yengemin yine. Bunların hepsini diktim ben arkadaşlarım. Sizler için de çekmiştim zaten Ali Burak'ın sünnet düğününde. Bir video. Yengem de çıkmıştı o videomda işte. Şurada ya da yengem tırmığı koymuş. İlk önce buraları işte sürmüş herhalde birazcık. Öyle işte yani can dostlarım. Sizler de birazcık sohbet işte bugünkü videomda çekeyim dedim. Bugün işte sizlere böyle bir yengem bahçesini paylaşayım dedim. Buraya da işte daha yeni geldik. Yengemin kardeşi Mensure teyze falan gelmiş işte. Şekür yengeme geldik biz de bugün. Babaannemin eltisi oluyor. Evet değerli izleyicilerim, şöyle görmüş olduğunuz burası da babaannemin annesinin yani Ayşe annemin evi oluyor. Şöyle sizlere de bir çekip paylaşayım dedim canlar. Şu şekilde görüyor musunuz değerli izleyicilerim, eski kerpiç evlerden. Burası da şöyle sizlere de bir paylaşayım dedim can dostlarım. Üstü Şekür yengemin, altı işte Ayşe annemin de. Ayşe annem de vefat etti baya. Ben doğduğum zamandım. Ben bir, bir yaşıma gireceğimden bir hafta önce vefat etmişti arkadaşlarım. Şöyle görüyor musunuz işte arkadaşlarım, şöyle bir ev. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle görüyor musunuz arkadaşlarım inekleri, maşallah nazar değmesin inşallah. Şu şekilde can dostlarım. Şu daha yeni taze buzağı herhalde. Sizlere şöyle bir yaklaştırayım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi can dostlarım. Bunun taze buzağı olduğunu düşünüyorum. Taze buzağıdır zaten bunların çoğu. Şunlar düve. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle göstereyim sizlere de canlar. Şu şekilde şu bayağı bir yıllık inek var şu. O bayağı dört beş yaşında var herhalde arkadaşlarım. Kemiklerinden de belli oluyor zaten. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi şurası sulukları, şurası yemlikleri. Keyifleri yerinde. Şu inek maşallah çok güzelmiş. Şu da çok güzelmiş, şu da çok güzelmiş ama en çok şu güzel. Bir de ben şunu beğeniyorum. Görmüş olduğunuz gibi içlerinde de bir tane dana mı o düve mi ne bilemedim. Dana herhalde. Şu şekilde işte sizlere de organik köy hayatını paylaşıyorum. Gerçek köy hayatı.
Az önce de işte Ayşe teyzemgildeydik. Onlardan geldik. Onların inekleri vardı ama onu çekmeye fırsatım olmadı. Bunlar komşularımızın inekleri. Bunlar da akrabamız sayılır. Şöyle şu şekilde görmüş olduğunuz gibi onların inekleri de. Maşallah nazar değmesin inşallah. Rabbim damarlarını gür etsin inşallah, süt damarlarına. Evet değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna geldim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar abone olursa çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın canlarım.